Hangi tuşla alıyoruz da?
Al. Aa, T L'mi aldı. Benim T L'mi aldı ya, yeter ama ya. T L'mi aldı.
Başladı ya.
Sıfır bilgi kaldı.
Afetler arttı.
Para-
Baksana full deprem oluyor. Dur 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 dur.
<laughs> O çok sarsılıyor. Oyun çok sarsılıyor. Herkes birden açıyor.
Bak bak ben
User disconnected from your channel.
Şey ya, bin dokuz yüz doksan dokuz depremi.
Aga bütün <laughs> Ahmet ver ver Ahmet ver.
Ahmet tamam yeter artık yapma.
Sen mi?
Ya ananı avradını kız da arayıp duruyor.
beş yüz yirmi üç.
Ahmet yapma bak. Emre abi görürse var ya mahveder bizi.
Kaç M G'niz var?
dört
Altı bin.
<laughs>
altı K.
Ahmet sen bir e, bize vedanı et istiyorsan.
Ya işte işlerim var. Ya sanırım.
Ahmet Et bay yiyeceksin.
Sen
Emre abi içinden geçecek şimdi senin.
Kimse söylemesin, kimse söylemesin. Şikayet mi dedim lan yoksa?
Hayır şey et, etmeyecek de eden olursa yanarsın yani.
Umarım olmaz.
Sen bir Ahmet senin yok mu bir kitleme?
Hayır oyun değil. Oyun sanırım.
Ahmet T S biri gelip böyle böyle oluyor derse boku yedin.
Abi dokunulmazlığı var mı?
Harbi.
Ahmet, Ahmet bak seni ışınladım.
Abi dokunulmazlığı kim verdi sana?
Herkes yanına ışınlıyor lan beni.
Oğlum ben hep
Ahmet bunlar senin yanına ışınlıyor ben
Abi silah çekiyor.
Ahmet ışınlıyorum seni. Gel buraya.
Tamam. Öpüyorum. Tamam bye.
Abi çok
Tamam artık yapamazsın.
Amına koyduğunuz oyunun be ya.
Hayır oğlum artık yapmayın yeter.
Sikeyim yok.
<laughs> Oğlum ya. Beni rezilsenize oğlum. Oyun buga girdi ya.
O kadar bilgimiz, o kadar bilgimiz yok. O kadar bilgimiz yok. Söyleyebilecek kadar.
Ahmet ışınlıyorum seni.
User was moved to your channel.
Lan
Alma
Adamları yanınıza ışınlayın.
User was moved out of your channel.
Yanınıza ışınlayın. Yanınıza ışınlayın adamları.
Abi ne cüretli C T geçiyor. Böyle bir hakkı yok.
Ya oğlum. Oğlum harbi bu kesin olmuyor ya.
Senin böyle bir hakkı yok. Boş
Beyler adam burada. <laughs> Adam burada gel gel. Dö. Ya oğlum ya oğlum sıçtınız ya.
Oğlum ne güzel eğleniyorduk ya.
Aynen.